Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün on sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Düzce Selamlar Köyü'ne yaptığı ziyaret bu yıl anlamlı bir etkinlikle anılacak. Düzce Bisiklet Kulübü ve Selamlar Köyü Muhtarlığı tarafından organize edilen etkinlik kapsamında Düzce Bisiklet Kulübü olarak on bisikletli Ankara'da Anıtkabir Komutanlığı'ndan teslim aldıkları şanlı Türk bayrağımızı Düzce Selamlar Köyü'ne teslim edecekler. Bu sabah saat dokuzda Anıtkabir'de Anıtkabir Komutanlığı'na giden Kulüp Başkanı Birol Aksu ve bisikletliler törende Selamlar'a getirecekleri bayrağı teslim aldılar. Anıtkabir'de Atatürk'ün mozolesi önünde saygı duruşunda bulunan bisikletliler bayrağı almalarının ardından dönüş yoluna çıktılar. Bu akşam Kızılcahamam Kızılcaören Köyü'nde mola verecek olan bisiklet kulübü üyeleri yarın sabah beşte başlayacak yüz otuz kilometrelik bisiklet yolculuğuna Gerede, Yeniçağ, Bolu ve Gece Kaynaşlı'da konaklama ile ara verecekler. Bu anlamlı yolculuk on sekiz Temmuz sabahı Düzce'den katılacak gönüllü bisikletçilerle beraber şanlı bayrağımızın Selamlar Köyü'nde düzenlenecek törende teslim edilmesiyle sona erecek.